Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili Kova burçları, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için şöyle Nisan ayı içerisinde o dört haftalık süreçte sizleri neler bekliyor? Neler yaşayacaksınız? Nelerle karşılaşacaksınız? İş hayatı, aşk hayatı, sağlık durumu. Bununla alakalı aylık tarot açılımı yapacağım sevgili arkadaşlarım, sevgili Kova burçları. Tabii bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, ayran falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır efendim. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Çay falı, kahve falı, taş falı tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, ayran falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır efendim. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin. Hepsini de arzu edebilirsiniz. O şekilde danışanlarımız var. Değişik fallarımızdan efendim geleceğe dair bolca haberler alacaksınız demektir. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz efendim. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız özel açılım şart efendim. Sizleri özel açılıma bekliyorum efendim. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz efendim. Şimdi sevgili kova burçları için genel yorumumuza dönüş yapalım. Önce iş hayatları efendim. Sevgili kovaların iş hayatlarından başlayalım efendim. Evet sevgili kova burçları, ardından aşk hayatına geçiş yapacağız. Evet sevgili kova burçlarının şimdi aşk hayatlarını açıyoruz. Sevgili kovalar. Evet efendim. Şimdi sağlığı açıyoruz. Evet sevgili kova burçları, Nisan ayı içerisinde efendim sizleri neler bekliyor? Bir masa dolusu tarotumuzu açtık efendim. Evet sevgili kova burçları, Nisan'ın ilk haftasında bayağı bir yalnız başınıza üstelik mücadele veriyor olacaksınız. Sevgili kovalar, iş hayatınızla alakalı zam istiyor olabilirsiniz. İş başvuruları yapmışsınızdır, haber bekliyor olabilirsiniz. Efendim yükselişe geçmek isteyebilirsiniz, bununla alakalı mücadeleniz var. Dördüncü hafta biraz kılıç elinizde serin rüzgarlar estirebilirsiniz efendim. Keskin olabilirsiniz iş hayatıyla alakalı. Üçüncü hafta bir şeyleri askıya alacaksınız. Biraz bazı kova burçları kendini krizde hissedebilir efendim. Tabii kalıcı değil. E, dağların ardında güneş yüzünü göstermiş durumda. Denge kurmaya çalışacaksınız iş hayatınızla alakalı. Biraz da bıkkın gibi hissedeceksiniz ama yine de yardım elleri uzanacak size. Dengeleri iyi oturtmak için biraz zamana ihtiyacınız var iş hayatıyla alakalı efendim. Biraz sabıra ihtiyacınız var sevgili kova burçları. Aşk hayatınıza gelindiğinde ilk hafta biraz kendinizi kırık dökük hissedebilirsiniz. Yerle bir hissedebilirsiniz. Küssünüzdür efendim sevgili kovalar. Güneş öncesi karanlığı hissedeceksiniz. İkinci hafta geçmişi yıkacaksınız. Bir şeyleri yıkacaksınız. Bir yenilenme yapmak istiyorum diyeceksiniz. Üçüncü hafta ikilem arasında kalacaksınız. Kararsız olacaksınız. Korku, endişe duyacaksınız efendim. Yüzde elliniz bu vaziyet görülüyor. Dördüncü hafta biraz efendim e, kızgınlık duyacaksınız. Bir şeyleri başaramadık, tam oturtamadık diyecek sıkıntı içinde olanlar. Efendim bıkkın hissedecekler, melankoli hissedecekler kendilerini. Fakat bazılarınıza da her şeye rağmen yine de barış eli uzanıyor. Kısmetler çıkacak yolunuza, bir şekilde çıkacak. Fakat siz kendinizi birazcık, bazılarınız bıkkın hissedecek aşk hayatıyla alakalı böyle bir süreç sizi beklemekte efendim. Gelelim sağlığınıza. Sağlığınız ilk hafta oh enerjiniz yerinde olacak efendim. Doğuş yaşayacaksınız. Ferah hissedeceksiniz kendinizi. İlk hafta bu gösteriyor efendim. İkinci hafta ortak nokta anlaşması yapacaksınız. Bedeninizle anlaşacaksınız adeta. Sevdiklerinizle anlaşacaksınız. Diyete başlayabilirsiniz. Spora başlayabilirsiniz efendim. Tedaviye başlayabilirsiniz vesaire vesaire efendim. Üçüncü hafta, evet üçüncü haftaya gelindiğinde geçmişi bitireceksiniz ve bazılarınızın e, tanıdıklarının yaşlı akrabalar veya akrabaların akrabalarınızda bulunan yaşlılar, e, yoğun bakımda yatan yaşlı hastalar vesaire gibi bazı tanıdıklarınızın vefat haberini alabilirsiniz efendim.
Dördüncü haftada, dördüncü haftaya gelindiğinde biraz sağlıkla alakalı sıkıntı duyabilir sevgili kova burçları. Bazılarınız tabii ki kilonuz vardır efendim, sizi zorlatıyor olabilir. Bel rahatsızlığınız vardır, baş ağrılarınız vardır veya farklı rahatsızlıklarınız vardır. Biraz sizi sıkıyor, rahatsız ediyor olabilir. Mide bulantılarınız olabilir efendim. Negatif enerji vardır üstünüzde. O da sizin sağlığınızı etkiliyor olabilir. Bundan dolayı biraz sıkıntı duyacaksınız ama yine de yardım elleri uzanıyor size sevgili kova burçları. Evet, ne diyor melekler? Biraz sabret, zamana bırak diyorlar efendim. Biraz sabırlı olun. Bu konuda kendine ve meleklerine zaman ver diyorlar sevgili kova burçlarına. Her şey zamanla hallolacakmış efendim. Biraz sabıra ihtiyacınız var sevgili kova burçları. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, ayran falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır efendim. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.